Merhaba arkadaşlar. Kedilerimiz yine bir haşin bir şekilde oynuyorlar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Destek amaçlı en azından kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir de kanalıma abone olanların çoğu çıktı. Neden çıktılar bilmiyorum. Herhalde <laughs> yine boğuşuyorlar. Pamuk, sen arandın kızı. Sen atladın boncuğun üstüne. He? Boncuğun üstüne sen atladın Pamuk. Evet. Orada oyuncağıyla oynuyordu Pamuk, Boncuk. Bak. Bak. Çok çok şey. Ee, Pamuk. Pamuk. Oyuncağı almak için yapmış. Zilli ya. Tam zillisin. Oğlum, seni rahat bırakmıyor mu bu Pamuk? Ha? He anne? Bak bak bak. <laughs> Bir alem bu Pamuk ya. Haşin haşin oynuyorlar arkadaşlar. Bunların oyunları böyle. Bak. Bunlar böyle haşin oynamayı seviyor. Bir bakıyorsun birbirlerini yalıyorlar. Bir bakıyorsun böyle haşin oynuyorlar. Değil mi Boncuğum? Pamuk? Boncuğu niye rahat bırakmıyorsun kızı? Kendi kendine oynuyordu orada. Seni zille. Çok tatlılar. Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Telefonumla çekiyorum. Kameram yok. Boncuğum. Anne.